Herkese merhaba. Bahçe evine geldik. Ne yapıyoruz? Bamya ekmek için onların işlemlerini hallediyoruz. Toprağı belliyoruz havalandırmak için. Toprağın havalanması lazım. Belleme işi bittikten sonra ne yapacağız? Tırmıkla etrafı düzelteceğiz. Eşit hale getireceğiz. Sonra tohumları serpeceğiz. Tohumları serptikten sonra inşallah mahsulü alacağız. O zaman işe koyulmaya devam edelim. Belleme işi bittikten sonra çapalama işini babama pasladım. Yoruldum. Doğal olarak. Ya çok güzel değil mi ya böyle doğanın içerisinde falan böyle. Ya ilk zamanlar böyle bir video aklıma vardı, böyle günlük bir vlog çekmek. Ama malum olaylardan dolayı çoğu insan evinde olduğu için, yani şehirde olduğu için yani dedim ki en azından böyle bir gördükleri zaman sıkılmasın, yani işleri daralmasın. Ki bir süreç geçsin ondan sonra böyle. Biraz baharı dedim yazı bekleyeyim falan böyle yaza doğru. Dedim hem iç açıcı olur hem de böyle güzel bir vakit geçişi olur. Yani en azından ben öyle umuyorum. Tabii ki de kendim için de çektim ama daha çok hem günlük vlog tarzı hem sizin için. Çok güzel oldu ya. Ben böyle bir huzur içerisinde. Şu zaten doğanın sesini fark ediyorsunuzdur. Şapkam da bu arada çok güzel. Tam böyle çiftçi oldum. Yakıştı da yani. Etrafı zaten gezelim mi sizde? Hadi biraz gezelim.
Yokuş bayağı yorucu çıkmak için. Ama kesinlikle değiyor. Doğayla iç içe olduğun zaman gerçekten insan iç huzuru buluyor yani. Şimdi akşama iftar var, daha var. Yani burada malum köyde, işte bahçe evinde işler erken başlar. Hayat sabah erken başlar. Olsun, alıştık. Kaplumbağa arkadaş vardı sabah. Onu da görmüşsünüz herhalde videonun başında büyük ihtimal. Baktım sabah köründe küçücük şeyle. Sonra büyük bir tane gördüm. Büyüğü de çok güzeldi. Büyüğü kaçıyor da böyle paytak paytak. Gökyüzü çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Nefes nefese konuşuyorum. Umarım inşallah videonun akışını bozmamıştır. Yorucu. Aslında aşağıdan yürüyerek aslında yanlış yaptım. Sanırım arkaya evi alacaktım. Öyle gidecektim. Güneşin açısı biraz ters düştü. Yorgunluktan fark edemedim. Burada da ikide bir bulutlar fazla olduğu için sürekli güneş bir geliyor bir gidiyor. Ama en azından arkada evin olması daha güzel ya. Sevdim ya böyle bu <laughs> rolü çiftçi. Evet, ekim işleri bizden sorulur. Tam böyle Haziran başında, Haziran'ın ilk haftası falan böyle. İşte erik zaten oldu da böyle kırmızı tutlar, böyle siyahımsı renkler falan çok güzel oluyor. Onları bir önce gelsin de böyle hemen çekeyim diyorum onları. Aşağıda da domates. <laughs> Bugün sürekli ekim işleri yaptığımız için sürekli ektiğim şeylerden bahsediyoruz yani. Yani geldik yine aynı yere. Başladığı yere. Eğer buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.